Merhaba hanımlar, Emek Sepetim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomda yapmış olduğum patiğimin tabanını ördüm. Taban videosu kanalımda var. Oradan izleyerek yapabilirsiniz. Tabanını ördüğümüzde bu şekilde oluyor. Şöyle gösterelim. İçerisinde herhangi bir fazla ip artığı yok. Şöyle gösterelim. Bir tek kenarını bitirdiğimiz için burada var. Onu da şimdi yaparken içine sokacağız. Ayak mankenimi kullanmıyorum bilerek. Şu şekilde oluyor. Dileyenler buraya bir e, krem rengimizden çiçek yapabilir. Fakat ben çiçeksiz kullanmayı tercih ediyorum. Ya da hazır tüylü süslerden de kullanabilirsiniz. E, bugün bu videomda e, kenar tığlamasını göstereceğim hanımlar. Kenar tığlamasını nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Krem ipimizle kenar tığlamasını yapacağız. Ben üç numara tığ kullanıyorum. Eski ve gayet kullanışlı bir tığ. Ben liflerimi de bu tığımla örüyorum. Dileyenler tunus şişiyle de yapabilir. Yani patiğinizi ördüğünüz tığ da yapabilirsiniz. Bu kısa olduğu için ben bununla yapmayı tercih ediyorum. Güzel de duruyor. Ee, bu gösterdiğim e, kenar tığlamasını özellikle yirmi iki ilmek başladığınız, yirmi iki ya da yirmi üç ilmek başladığınız e, patiklerinizde örebilirsiniz. yirmi dört ve daha fazla ilmekle başladıklarınıza benim ikinci sırada yaptığım şekliyle sadece yaparsanız sizin için daha kolay olur. Bu yaptığım e, kenar tığlaması iki sıra olacak. Daha dolgun, daha tok duruyor ve patiği ayağına, ayağınıza giydiğinizde e, daha dolu dolu duruyor. Ayaklarınızı iyice içine kapsıyor diyebilirim. Hoş oluyor. Ben beğeniyorum. Dileyenler istediği gibi yapabilir. Evet, bir zincirimizi çektik, ipimizi sağlamladık. Ben taban kısmından yapmaya başlıyorum. Bu iplerimizi içeriden yürüteceğiz. Önce bir sıra sık iğne öreceğiz. Hemen şuradan şöyle göstereyim. Sık iğnemize başlayalım. İplerimizi içeriden götürmek suretiyle yapalım. Böyle doluyoruz hanımlar. İpimizi de arkadan götürelim.
Şöyle göstereyim. Ben ilmek başlarındaki şu boşluklara batıyorum. Şuraya. Fazla da kalın yapmak istemiyorum. Böyle hem sağlam oluyor hem de çok tok duran bir model oluyor. Şöyle tekrar göstereyim. Şu kısma batıyoruz tam. Böyle. Bu şekilde bir sıra sık iğne öreceğiz. Birkaç ilmek daha yapayım şöyle. Sık iğne örmeyi hepimiz biliyoruzdur zaten. Böyle çok kolay bir şekilde yapıyoruz. Şimdi söküp tekrar yapmak istiyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar böyle sık iğne örelim. Şuraya gelene kadar. Buraya geldiğimde kameramı açayım tekrar. Evet, ben bir sıramın tamamını ördüm. Sık iğne ile bitirdim. Şöyle göstereyim. Burada hemen birleştiriyoruz. İlk yaptığımız sık iğnenin başına batıyorum. İpimi alıp zincirimden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki sık iğnemin başına batıyorum. Bu şekilde üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bol olabilir. Çok sık zincirler çekmenize gerek yok. Sık iğnemizin başına batıyoruz içine bu şekilde. Bir sık iğnemizi atlıyoruz. İkinci sık iğnemize batıyoruz. Bu şekilde. Tekrar üç zincir. Tekrar bunun içine batıyoruz. Birinci sık iğnemizi atladık. İkinci sık iğnemize batıyoruz. bir, iki ve üç zincir. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Birkaç tane daha gösterelim. Birinci sık iğnemizi atladık. İkinci sık iğnemize batıyoruz.
bir, iki, üç zincir. Battığımızın içinden tekrar batıyoruz. Aralarda zincir çekmiyoruz. Birinci sık iğnemizi atlayıp ikinciye batıyoruz. bir, iki, üç. Çok sık yapmayın. Çünkü e, ayak bileğinize, ayak bileğinize oturacak olan kısım burası. Ayak bileğinizi sıkmasın. O yüzden çok sık yapmanızı tavsiye etmem. Zaten o kendisini ayarlıyor. Esnek de oluyor bu model. Bu şekilde duruyor. Bir tane daha gösterelim. Birinci sık iğnemizi atladık. İkinci sık iğnemize batıyoruz. Aldık. Çektik birlikte. bir, iki, üç zincirimizi çektik. Battığımızın içine tekrar battık. Bu şekilde. Zincir çekmiyoruz. Bu tarafını da gösterelim. Şu fazla kalan iplerimizi keseceğiz sonradan. Çünkü zaten içeriden geçirdik. Sökme gibi bir durumu yok. Bakın arkadan duruşu da böyle. Şurada fazla kalan iplerimizi içeriden götürmüştük. Hiçbirisi görünmüyor gördüğünüz gibi. Yok oldular. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Orada kameramızı açalım. Burayı tamamen ördüm hanımlar. İkinci sıramızı da ördük. Şu şekilde görünüyor. Gayet hoş. Şimdi arası çok açık kalmasın. Bir tane daha yapalım buraya. bir, iki, üç zincirimizi çektik. Batıyoruz. Kapattık. Şu boşluğa dalıyoruz. Zincirsiz direkt bu şekilde içinden geçiriyoruz. Bir zincir çektik. Sökülmesin diye bir zincir daha çekiyoruz. Ve bu şekilde bitirmiş oluyoruz. İpimizi kestik. İçinden geçiriyoruz olduğu gibi. İyice sağlamlaştırıyoruz. Ben bu şekilde içlerinden geçirerek ipimi kaybediyorum. Çünkü örerek artık kaybedebileceğim bir ip değil. O yüzden şu şekilde garanti olsun diye fazla fazla geçiriyorum ipimi kesmek yerine. Sökülmesin, açılmasın kullanımında. Şöyle içlerinden iyice geçirelim.
Tercih sizin. Siz dilerseniz kestikten sonra bir iki ilmek geçirip kesebilirsiniz. Ben üç dört kere içinden geçiriyorum garanti olsun diye. Geri kalan ipimi kestim. Benim patiklerim genelde kalıp gibi oluyor zaten. Mankene geçirmesem bile. Bu şekilde. Böyle gayet düz ve hoş oluyor hanımlar. Çok dolgun duruyor. Ayağı tamamen kaplıyor. Sıcacık tutuyor. Yani şurasının kalın olması özellikle yirmi iki ve yirmi üç ilmek başladığınızda, özellikle yirmi iki ilmek başladığınızda çok daha iyi oluyor. Fakat yirmi dört ilmekli bir patik ördüğünüzde ilk sık iğne kısmını değil de şu kısmı değil de direkt şu üstte yaptığımız kısmı yaparak da kenar tığlaması yapabilirsiniz. Şu sık iğneyi örmeden. O şekilde de oluyor. Ben diğer e, patiklerimde ilk zamanlar öyle yapıyordum. Şimdi yirmi iki ilmek yaptığım için çoğusunu bu şekilde yapıyorum. Gayet de güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.